Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere askıya alınmış Twitter hesabımızı nasıl tekrar aktif hale getiririz, nasıl hesabımızı açarız onu anlatacağım. Daha önce benim de hesabım askıya alınmıştı. Hesabımı açtım, bir yıldır da kullanıyorum, hiçbir sorun yok. Bunu da size aktarmak istedim. Hemen anlatıma geçelim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar Twitter 2019'un başlarında bir açıklama yaptı. Dedi ki spam hesapları, fake hesapları ben askıya alacağım dedi. Bu açıklamadan sonra birçok hesap askıya alınmaya başladı. Bunun üzerine Twitter bir algoritma geliştirdi ve yazılım üzerinden bazı hesapları askıya almaya amaçladı. Fakat yanlışın yanında birçok doğru hesap da askıya alındı. Bu hesaplardan biri de benimdi. Ama tekrar hesabımı açtım. Şimdi ilk olarak arkadaşlar nasıl açtığımızı anlatmaya geçiyorum. Öncelikle arkadaşlar Twitter hesabımız neden askıya alınır onu açıklayayım. Şimdi botlar yardımıyla Twitter hesapları inceliyor ve otomatik olarak banlıyor. Yani sizin hesabınızı spam hesap olarak görüyor ve askıya alıyor hesabınızı. Yani çok fazla retweet yaparsanız, favlama yaparsanız, takibe takip yaparsanız hesabınız askıya alınır. Bu birincisi. İkincisi, telefon numaranız ve e-mail adresinizle hesabınızı doğruluyorsunuz. Telefon numarası ve mail adresinize kayıtlı birçok hesap varsa yine Twitter sizin hesabınızı askıya alıyor. Spam görüyor ve askıya alıyor. Bu yüzden de askıya alınabilir hesabınız. Üçüncü olarak da haksız yere hesabınız askıya alındıysa zaten başvuruyu göstereceğim. Buradan başvuru yaptığınızda hesabınızı açacaklar. Yani yanlışlıkla botlar yaptığı için bu işi yanlışlıkla hesabı askıya alınan kişiler de oluyor. Bunları da nasıl çözüm yapacağımızı anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar şöyle bir sayfa var. Ben bunu videonun açıklama kısmında paylaşacağım. Twitter'ın yardım sayfası. Bu sayfa üzerinden hesabımızı açacağız. Şimdi bu sayfaya girin. Masa üstünden bir bilgisayardan olabilir. Telefonlarınızdan da yapabilirsiniz. Şimdi burada diyor ki hesabınız kilitlendiği zaman diyor şunları yapın diyor. Telefonunuza mesaj göndereceğiz diyor. Fakat burada bir hata oluşuyor. Telefonunuzda doğrulama kodu gelmiyor. Yani bu şekilde yapamıyorsunuz. Şimdi bizi şurada destek ekibimizle iletişim kurun sekmesine tıklıyoruz.
Şöyle bir hesap geliyor arkadaşlar. Şöyle bir ekran geliyor arkadaşlar. Buradan önce şifremi sıfırla demeniz lazım. Şifre sıfırlama videosunu şurada paylaştım. Kanalımda mevcut. Nasıl şifrenizi değiştireceğinizi buradan öğrenebilirsiniz. Şifrenizi sıfırladıktan sonra arkadaşlar buraya kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Örneğin ben hemen yazıyorum. Kullanıcı adımızı yazdıktan sonra burada araya tıklıyoruz. Diyor ki hesabınızı bulduk diyor. Şu talimatlarımızı uygulayın derseniz gene tekrar şu sayfaya atıyor. O yüzden biz hala yardıma ihtiyacım var. Şimdi buraya arkadaşlar bizim bir e-posta adresi girmemiz lazım. Bu e-posta adresi de Twitter hesabınızın bağlı olduğu e-posta adresi olursa daha iyi olur. Çünkü Twitter buradan sizin doğruluğunuzu anlıyor. Fakat farklı bir e-posta adresi de verebilirsiniz. Ama ulaşabilirseniz buraya doğru e-posta adresinizi girin. Şu sorun tanımlama kısmına da arkadaşlar buraya kendinizi savunun, yani hesabınızın haksız yere askıya alındığını, hiçbir Twitter kurallarını ihlal etmediğinizi yazın. Şimdi buraya arkadaşlar Android telefonlarda hata oluyor. Buraya bir şey yazamıyorum diye diğer videomda yorumlar kısmında çok paylaşım olmuştu. Burayı eğer yazamıyorsanız masaüstü bir PC, bilgisayarda deneyebilirsiniz. Yine olmuyorsa Twitter sizin muhtemelen IP'nizi banlamıştır. Farklı bir IP internet üzerinden, farklı bir cihaz üzerinden başvurunuzu yapın. Daha doğru olur gelmesi. Şimdi sorunu burada açıklayıcı bir şekilde yazdıktan sonra arkadaşlar Continue'ye tıklıyoruz. Buradan bizde tekrar bir şifre ekranı gelecek. Videonun başında şifre sıfırlama videosunu paylaşmıştım. Burada şifrenizi oluşturun. Bu oluşturduğunuz şifreyi de bu Continue'ya tıkladıktan sonra gelen ekrandaki şifreye girin. Ve başvurunuz bu şekilde alınacak. Farklı bir yol olarak şurada bir telefon numarasını girmeyi deneyin diyor. Buna tıklayabilirsiniz. Buradan da ülkenizi seçiyorsunuz. Kodu ona göre veriyor çünkü. Telefon numarasını giriyorsunuz. Kod göndere tıklıyorsunuz. Fakat burada kod gelmiyor genellikle. Ama deneyin yine de. Şurası daha önemli. Buradan başvurunuzu yapabilirsiniz. Başvuru yaptıktan sonra bir hafta sonra eğer cevap gelmezse tekrar bir başvuru gönderin. Bu başvurunuz birkaç gün gene sürebilir. Yani bir haftaya kadar bekleyin. Eğer hiç cevap gelmiyorsa cevapları size olumsuzdur. Yani hesabınızı açmayacaklardır. Zaten olumlu bir cevaplar olursa bir hafta içinde genellikle gönderiyorlar cevaplarını. Şimdi hesabı açılanlar için hesap açıldıktan sonra takip etme ve tweet atma gibi yerler pasif olabilir birkaç günlüğüne. Daha sonra onlar da düzeliyor. Tekrar aktif olarak kullanabilirsiniz.
Soru cevap kısmında arkadaşlar daha önceki videomda burada 1006 yorum yapılmış. Bundan bazı sorulara yine yorumlar kısmında çoğuna cevap verdim fakat burada yine paylaşayım. Şimdi soru cevap kısmında arkadaşlar farklı bir her açtığınız farklı hesap askıya alınıyor diye sormuşlar. Neden diye sormuşlardı. Şimdi bunun cevabı IP adresiniz banlanmıştır. Farklı bir internet ve farklı bir cihazda hesap açarsanız hesabınız askıya alınmayacaktır. Fakat telefon numaranız birçok hesapta kullanılıyorsa bu telefon numaranızı doğrulamayı yapmayın. Yeni açtığınız bir mail üzerinden Twitter hesabınızı doğrulayın. IP adresinizi telefonu değiştirmek için de operatör değiştirirseniz IP adresiniz değişecektir. Şimdi form ekranı gelmiyor demiş. Şu başvuruda yazı yazmaya izin vermiyor diye çok mesaj gelmişti. Bunu da anlattım. Yani bir bilgisayardan deneyin, telefonunuzla ilgili bir sorun olabilir. Eğer yine olmuyorsa IP adresiniz tekrar banlanmıştır. Farklı bir internet üzerinden başvurunuzu yapın. Başvurunuz alınacaktır. Diğer bir soru arkadaşlar. Birden çok başvuru yapabilir miyim diye. Birden çok başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. Yine bu ekrandan tekrar başvuru yapabilirsiniz. Fakat benim önerim bir hafta sonra tekrar başvuru yapın, cevap gelmezse. İkinci başvurunuzdan sonra size şöyle bir mail geliyor. Diyor ki bir halen devam eden bir başvurunuz var. Bu başvuruyu da bunu birleştirdik, cevap vereceğiz diye böyle bir mail geliyor. Yani bunda sorun yok. Yani iki başvurunuzu birleştiriyor. Biraz daha erken cevap vermesini sağlayabilir. Tek bir hafta sonra tekrar başvuru yapabilirsiniz. Fakat 3-4 böyle sürekli başvuru yapmanıza gerek yok. 2 başvuru veya 3 maksimum diyelim. Başvuru yaptığınızda zaten cevap verilecekse verilir. Olumluysa cevap veriyorlar. Olumsuzsa hiç cevap gelmiyor. Yani bir ay geçmesine rağmen hiç cevap gelmediyse hesabınızı açmıyorlar demektir. Video bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Şöyle bir Twitter uzmanı oynatma listem var. Burada Twitter'la ilgili birçok video var. Kullanıcı adı nasıl değiştirilir, şifre sıfırlama, video indirme gibi bunları incelemeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.